Abi! Abi neredesin ya? Öf!
İsmail.
İsmail. Tanıdın mı beni? Abinim ben sen.
Sen uçurtma yapmayı biliyor musun?
Biliyorum. Bilmez miyim hiç? Sonra bunu ortadan böyle alttan geçireceksin. Ki sağlam olsun. Oldu. Dengesine sonra bakarız artık.
Her yeri yırtılmış. Babam da attı bütün kaplarımı. Neyle kaplayacağız?
Ben bulurum sana kapı. Alır getiririm.
Gerek yok. Abim alır.
Ana biçim laf. Abinim ben senin. Ben seni koruyamadım diye sen böyle yapıyorsun değil mi? Abim bilmiyordum ki ben. Ben senin iyiliğin için yaptım. Kaçarsak kurtuluruz sandım. Ben hiç kıyabilir miyim sana? Kızgın mısın sen bana? Abine kızgın mısın?
Sen benim abim değilsin ama.
Nasıl değilim İsmail? Abinim ben senin. Benim Mehmet benim adım.
Abi, çok büyümüşsün ama.
Büyüdüm ya. Sen büyüyemedin ama ben büyüdüm.
Ben niye büyümedim abi?
İsmail. Çünkü sen
Ağlama. Ağlama abi. Ben iyiyim. Bana bir şey olmadı ki.
evsin gerçekten.
İyiyim tabii.
Koruyamadım ben seni. Benim yüzümden oldu. Hepsi benim yüzümden.
Senin bir suçun yok. Babamın yüzünden hep. Sen beni hep korudun. Hep yanımda oldun. Hatırlasana. Üzülme artık.
Nasıl üzülmeyeyim? Seni o kadar çok özlüyorum ki.
Ben de seni üzüyorum ama nasıl olsa bir gün buluşacağız.
<laughs> Buluşacağız değil mi?
Buluşacağız.
Oh. Canım benim. Canım. Bakayım sana. Güzelim benim. İsmail. Anne.
Oğlum. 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 Ne zaman geldin sen? Nasıl da büyümüşsün? Kocaman olmuşsun. İsmail nerede? O da seninle mi?
İsmail öldü anne. Sen de öldün.
Dayanamadım. Her gün eziyete dayanamadım. Siz de gidince tutunacak dalım da kalmadı.
Biz varken farklı mıydı sanki?
Değildi.
Niye korumadın peki? Niye arkamızda durmadın? Niye alıp götürmedin bizi buradan? Ha?
Nereye? Nereye gidebilirdim ki? Bir işim mi vardı? Bir evim mi vardı? Size nasıl bakacaktım? Nasıl sahip çıkacaktım?
Bari gitme deseydin. O gün İsmail'le çıkarken senin gözünün içine baktım. Hatırlıyorsun değil mi? Niye gitme Mehmet demedin?
Desem duracak mıydın? En azından sen başarmışsın. Kocaman bir adam olmuşsun. En azından sen hayatta kalmışsın.
Ben hayatta mıyım bilmiyorum. Ben hiç iyi değilim anne. Kim olacağım? Kimim? Bilmiyorum. Kayboldum ben. Bana bir yol göster. Ne olur.
Bana bak bakayım. Kaldır kafanı. Ne benim ne kardeşinin ölümü senin suçun değil. Geçmişinle barışacaksın Mehmet. Onunla yüzleşeceksin. Yoksa ne ben ne bir başkası sana yardımcı olamaz.
Öyle ama olmuyor ki. Ben nereye baksam seni görüyorum. İsmail'i görüyorum. Böyle geçmişim bir kuyuymuş da içine girsem kaybolacakmışım gibiyim.
Korkma. Hiç korkma. Bizi sevgiyle hatırla. Özlemle hatırla. Ama pişmanlıkla hatırlama. Kendini suçlamayı bırak.
Bütün suçlu babam değil mi?
Öyle.
Elbet bütün kötüler cezasını çekecek.
Bana bak. Yemek getirmeyeceksin mi? Mezeyle mi doyuracaksın beni? Kime diyorum ben, kime?
Korkma. Korkma. Korkma.
Oo, kaçak geri dönmüş.
Ne istiyorsun kadından? Öldürdüğün yetmedi mi?
Ben katil değilim oğlum. Bu evde bir tane katil varsa o da sensin.
Doğru konuş benimle.
Sen büyüdün. Artık babandan hesap sorar mı oldun? Ha? Yalan mı? Sen gitmedin mi bu evden? Kardeşinin, annenin ölmesinin müsebbibi sen değil misin?
Her şeyin sebebi sensin.
Ne benim ulan? Böyle yaparak geçmişinden kurtulacağını mı zannediyorsun? Yani vicdanını temizleyebileceğini mi zannediyorsun? Bırak lan, sus! Yüzleşeceksin ulan kendinle. Yüzleşeceksin. Sen kardeşinin katilisin. Annen senin yüzünden öldü. Yüzleşeceksin. Bırak lan. Ne yapıyorsun?
Ben katil değilim. Bırak lan. Ben katil değilim lan. Kimseyi öldürmedim ben. Bırak lan. Hepsi senin yüzünden.
Yüzleşeceksin ulan kendinle.
Maraşlı! Kendine gel Maraşlı. O senin baban. Onu öldürünce hiçbir şey düzelmeyecek.
Ama her şeyin sorumlusu o.
Emin misin? Her şeyin sorumlusu baban mı?
Ya kim? Ben miyim?
Sensin Celal.
Ben ne yaptım ki? Ben sadece kızımın mutlu olmasını istedim. Sadece Mahur'un mutlu olmasını istedim. Bu evden kurtulmak istedim.
Kurtul o zaman.
Ne yapayım? Yakayım mı bu evi?
Yanıp kül olunca her şey bitecek mi? Kurtulacak mısın? Unutacak mısın?
Unutmak istemiyorum ki. Ama kalbimde hemen bak burada. Bir şey var sızlıyor. Gömleğimde bir iğne. Nefes aldıkça ciğerime batıyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Akmıyor da kan. Kusmuyor da tuttu kanı. Nereye baksam annemin bakışları. Nereye baksam İsmail'in gözleri. Ben artık ben olmamaktan başka bir çare bulamıyorum. Bana sen bir yol göster Mehmet. Sen söyle.
Senin bir suçun yok.
Hepsi benim suçum. Ben de yıllarca vicdan azabı çektirerek cezamı çektim. Babamdan intikam almak da hiç gelmedi aklıma. Ama bu başka. Benim babam çok kötü bir adam. Bir suçlu. Hem de ağır bir suçlu. Bir sürü insanı öldürdü. Kendi oğlunu, torununu öldürmeye kalktı. Cezasını çekmeli. Ancak o cezasını çektiği zaman bitecek bu kaçış. Ancak o cezasını çektiği zaman ben ben olmaktan kaçmayacağım. Sen de bunu gayet biliyorsun. Biliyorum. O zaman ne yapacağını da biliyorsun. Biliyorum. Hadi kapa gözünü. Korkma. Bu karanlık sana bir şey yapmaz. Bu karanlık bize bir şey yapmaz. Efendim Zeliş?
Baba neredesin? Niye gelmedin bu akşam? Bir sürü mesaj attım sana.
Görmedim kızım.
Baba ben çok korkuyorum.
Niye korkuyorsun güzelim, ne oldu?
Beni kaçırdılar baba. O gözlüklü kötü adam yine beni kaçırdı.
Ne yaptın? Neredesin sen?
Evdeyim. Annem gelip beni kurtardı. Baba ne olur gel.
Annen nerede Zeliş?
İçeride odadan konuşuyorum. Baba ne olur gel. Sen gelirsen korkmam hem. Ya o gözlüklü adam yine gelip bana anneme bir şey yaparsa?
Kimse sana zarar veremeyecek bir daha. Korkma. Tamam, merak etme. İyi misin sen şimdi? O adam bir şey yapmadı değil mi sana?
Yok yapmadı. Bakıcı ablamla beni öldürecek diye çok korktum. Silahı da vardı üstelik. Gelecek misin?
Geleceğim. Geleceğim benim güzelim. Birkaç işim var, geleceğim.
Söz ver.
Söz tabii ya. Söz. Merak etme. Sen annene bir şey söyleme, tamam mı?
Tamam.